Uygulamanın depremleri tahmin edemeyeceğini veya gerçekleşmeden önce tahmin edemeyeceğini vurgulamanız önemlidir. Deprem uyarı sistemi altı cihaz itibaren çalışıyor. Telefonlar şarjda olması şarttır. Yeterli telefon varsa, çok daha iyi çalışır. Aslında, akıllı telefonların ivme ölçerleri tarafından toplanan verileri kullanır. Bu, uygulamanın, S dalgaları telefonların kapsadığı alana ulaştığında bunları algılayabildiği anlamına gelir. P dalgalarının kullanıldığı profesyonel erken uyarı sistemlerinin aksine. Yani uygulama sadece S dalgaları algılandığında uyarı veriyor. Çünkü normal telefon ivme ölçerleri P dalgalarını algılayamaz. P dalgaları normalde büyük veya algılanabilir yer hareketine neden olmaz. Sonuç olarak, ancak devam eden bir depremin merkez üssünden oldukça uzakta bulunan kişilerin zamanında uyarılabileceğini söyleyebiliriz. Çok yakında bulunanlar muhtemelen zaten her şeyi sallıyor olacak. Peki, bu uygulamanın sunduğu gerçek zamanlı ile Japonya'daki gerçek zamanlı arasındaki fark nedir? Japonlar, insanları uyarmak için P dalgalarını kullanırken, bu uygulama normal telefon ivme ölçerleri tarafından algılanan S dalgalarını kullanır. Ve bu büyük bir fark.